Bazen dünyamızda öyle şeyler olur ki, bazıları ani, yıkıcı, bazıları ise yavaş yavaş, gözümüzün önünde ama fark etmeden yaşanır. Peki ya bu iki tür olay aslında birbirine görünmez iplerle bağlıysa? İşte bugün coğrafi bir bakış açısıyla tam da bu gizli bağlantıların peşine düşeceğiz. Hadi şöyle başlayalım. Tarih 11 Ağustos 2020. Yer Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi. Bir anda, gerçekten bir anda gelen yıkıcı bir sel her şeyi alıp götürüyor. Geride de maalesef çok büyük bir trajedi kalıyor. Şimdi buradan bambaşka bir yere, ülkenin bir başka köşesine gidelim. Orada da tam tersi yavaş yavaş yaşanan bir felaket var. Düşünün ki bir zamanlar kuş sesleriyle çınlayan, binlerce canlıya ev sahipliği yapan dev bir göl gözlerimizin önünde sessiz sedasız kuruyor ve adeta haritadan siliniyor. Şimdi elimizde ne var? Bir yanda ani, şok edici bir sel felaketi, diğer yandaysa yavaş yavaş yıllara yayılan bir yok oluş. Peki bunlar tamamen alakasız, birbirinden bağımsız iki olay mı sizce? Yoksa her ikisi de aslında bizim dünyayı anlama ve okuma şeklimizdeki çok daha derin bir soruna mı işaret ediyor? İşte tam bu noktada bir coğrafyacı gibi düşünmek devreye giriyor. Bakın, olay sadece ne oldu diye sormak değil. Asıl mesele doğru sorularla neden oldu sorusunun peşine düşmek. Olayın kökenine inmek yani. Her şeyin başlangıcı çok basit bir soru aslında. Bu olay nerede oldu? Bu soru parmağımızı haritada o belli bir noktanın üzerine koymamızı sağlıyor. İlk adım bu. Ama asıl sihirli soru şu: neden tam olarak orada oldu? İşte bu soru bizi sadece bir noktaya bakmaktan çıkarıp o yerin kendine has özelliklerini düşünmeye itiyor. Belki dar bir vadiydi, belki iklimi öyleydi. Yani olayı yaşandığı yerin coğrafyasıyla ilişkilendiriyoruz. Ve sonra kaçınılmaz olarak şu soruyu soruyoruz. Peki bizim, yani insanın etkisi neydi? Hangi kararlarımız, hangi eylemlerimiz, mesela dere yatağına bir bina inşa etmek gibi bir karar, doğal bir olayı alıp nasıl korkunç bir felakete çevirdi? Ve en sonunda bütün bu analizler bizi geleceğe taşıyor. Belki de en önemli soruya geliyoruz. Peki bir daha yaşanmaması için ne yapabiliriz? Bunu nasıl önleyebiliriz? İşte bu bütüncül bakış açısı bize o mekanı gerçekten anladığımız için ezbere değil, akılcı çözümler üretme şansı veriyor. Peki bu düşünme biçimini nasıl daha sistemli hale getirebiliriz? İşte burada devreye 5 tane coğrafi mercek giriyor. Bunları elinizdeki birer araç seti gibi düşünebilirsiniz. Her biri olup biteni daha net görmemizi sağlayan güçlü birer araç.
Haydi şu araç setini hızlıca bir gözden geçirelim. Birincisi, mekansal düşünme. Bu, selin neden tam da o dar vadide olduğunu sormak gibi olayla konumu birleştirmek demek. İkincisi, ölçek farkındalığı. Yani bir olayın sadece yerel değil, bölgesel hatta küresel etkilerini görebilmek. Üçüncüsü, yer ve mekan algısı. Her yerin kendine özgü bir ruhu, bir karakteri vardır ya, işte onu anlamak. Dördüncü merceğimiz insan-çevre etkileşimi. Bu çok önemli. Biz doğayı nasıl etkiliyoruz, doğa bizi nasıl etkiliyor, bu karşılıklı ilişkiyi çözmek. Ve son olarak coğrafi bağlantılar. Bir limanla bir sanayi tesisinin bir şehirde neden yan yana olduğunu anlamak gibi. İşte bu beş merceği bir araya getirdiğinizde yapbozun bütün parçaları yerine oturuyor ve büyük resmi görüyorsunuz.
Tamam, teori bu kadar yeter. Şimdi gelin bu öğrendiğimiz araçları elimize alalım ve kaybolan Marmara Gölü'nün gizemini çözmek için kullanalım. Bakın, bu bir gecede olmadı ama inanılmaz hızlı oldu. Düşünün, daha 2017'de ulusal öneme sahip sulak alan olarak koruma altına alınan bir yer, sadece birkaç sene içinde tamamen kuruyup çatlamış bir toprak parçasına, bir tarlaya dönüşüyor. Gerçekten akıl almaz bir hız. Peki neden? İşte o coğrafi merceklerimizi taktığımızda sebepler ikiye ayrılıyor. Bir yanda evet, küresel iklim değişikliği gibi doğal faktörler var, bunu kimse inkar edemez ama asıl tabloya baktığımızda ne görüyoruz? Onu besleyen derelerin üzerine yapılan barajlar, verimsiz vahşi tarımsal sulama, suyun yönünün başka yerlere çevrilmesi, bütün bunlar yani doğrudan insan eliyle yapılanlar bu felaketin asıl fitilini ateşlemiş, doğa bir bahane ama asıl sorumlu biziz gibi duruyor.
Peki sonuç ne oldu? Sadece bir su birikintisi mi kurudu? Hayır, tabii ki hayır. Bu bir domino etkisi yarattı. Bütün bir ekosistem çöktü. Balıklar, kuşlar yok oldu. O gölden ekmek yiyen balıkçılık bitti, insanlar işsiz kaldı, göç etmek zorunda kaldılar. Sadece ekonomi de değil, o göl etrafında şekillenen bütün bir kültür, bütün bir yaşam biçimi de suyla birlikte buharlaşıp gitti.
Peki, tamam anladık. Ama bütün bunların bizim için ne önemi var? Şunun için önemli. Bir coğrafyacı gibi düşünmek sadece akademisyenlerin işi değil. Bu aslında hepimiz için hayatın her alanında daha doğru, daha akıllı kararlar alabilmek için sahip olmamız gereken temel bir beceri.
Yani ister bir şirketin başında olun, ister bir dükkan açmayı planlayın, ister şehrinizin geleceği hakkında söz sahibi olmak isteyen bir vatandaş olun. Hiç fark etmez. Bu bakış açısı, başkalarının göremediği riskleri, fırsatları ve o gizli bağlantıları fark etmenizi sağlar.
Ve eninde sonunda bütün bu yollar tek bir kavşakta birleşiyor. Günümüzün belki de en hayati kavramı, sürdürülebilirlik. Ne demek bu? Çok basit aslında. Bugün kendi ihtiyaçlarımızı karşılarken bizden sonra geleceklerin, çocuklarımızın, torunlarımızın hakkını yememek. Onların dünyasını bugünden tüketmemek.
İşte Marmara Gölü'nün o acı hikayesi tam da bu yüzden hepimizin zihninde şu can alıcı soruyu bırakmalı. Biz bugün sahip olduğumuz kaynakları gelecekten sadece ödünç mü alıyoruz yoksa düpedüz onlardan çalıyor muyuz?